Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere BarShop e, programıyla Ingenico yazar kasanın entegrasyonundan bahsedeceğim. E, öncelikle sevgili arkadaşlar, e, program üzerinden ayarlar bölümüne geçmeden önce e, Ingenico yazar kasalarda yıllık bir üyelik ücreti var. Bu ücreti ilgili firmaya ödemeniz gerekiyor. İlgili firmaya ödeme yaptığınızda onun G M P üç protokolü o şekilde yazar kasa üstünde aktif oluyor. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ardından e, bu işlemi yaparken kullanacak olduğunuz programa barkod bilgi işlem BarShop programı e, demeniz gerekiyor. Çünkü e, onu oraya bildirmeniz gerekiyor. Ona göre tanımlama yapılıyor uygulama üstünden. İkincisi arkadaşlar, e, bu yazar kasa Ethernet üzerinden ve seri port üzerinden, yani U S B kabloyla bilgisayarınıza bağlantı yapılıyor. Ethernet üzerinden bağlantı yapacaksanız arkadaşlar, yazar kasa üzerinden I P'yi sabitlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü I P değiştikçe bağlantınız çalışmayacaktır. Ee, ayrıca programda, e, kullanmış olduğunuz K D V sıralaması default olarak sıfır bir sekiz on sekiz gelir. Yazar kasa üzerinden de departman sırasını sıfır bir sekiz on sekiz yapmanız gerekiyor. Eğer, e, mikroda farklı bir K D V sıralaması kullanıyorsanız, e, o zaman yazar kasanın departman sıralamasını da ona göre set etmeniz gerekiyor. Bu ikinci, e, söylemek istediğim konu. Üçüncü konu arkadaşlar, e, seri port üzerinden cihazı bağlıyorsanız U S B kabloyla, e, o zaman, e, arkadaşlar <clears throat> Windows on, e, işletim sistemlerinde kabloyu taktığınız anda sistem onu görüyor. Fakat yedi, sekiz gibi işletim sistemlerinde eğer, e, bilinmeyen aygıtlar şeklinde bir ibare görürseniz aygıt yöneticisinde arkadaşlar, paketin yüklü olduğu klasörde Ingenico diye bir klasörümüz var. Ingenico klasörüne girdiğinizde burada Ingenico U S B Driver iki seksen, bunu, e, bilgisayarınıza kuruyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kabloyu takıp bilgisayarı kapatıp açmanız durumunda sistem, e, komport olarak o bağlantıyı görüyor. Şimdi, e, şu an bizim bilgisayarımıza bağlı. Ben şimdi buradan hangi komporta bağlanmış ona bakacağım. Yani bu, e, kom numarasını öğrenmemiz gerekiyor. Şuraya geliyorum. Gördüğünüz gibi bizim sistemi kom üç olarak görmüş. Yani kom üç üzerinden bağlantı yapmamız gerekiyor. Evet, ilk önce söylemek istediğim, sizin de dikkat etmeniz gereken işlemler bunlar arkadaşlar. Şimdi programı çalıştırıyoruz, BarShop'u.
Uygulama açıldığında arkadaşlar ayarlar bölümüne e, giriyoruz. Çünkü ayarlarımızı oradan yapacağız. E, fonksiyon ayarlar bölümüne gelip buradan şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdiğimizde ilk olarak arkadaşlar yazar kasa sekmesine geliyoruz. Ee, yazar kasa burada arkadaşlar sadece bu kasa için ihtiyacınız olan parametrelerden bahsedeceğim. Ee, sadece ihtiyaç, yani benim anlattıklarıma odaklanmanız gerekiyor. Diğerleri bu kasa için aktif değil. Ee, şimdi öncelikle yazar kasa aktif bölümünü evet yapacağız. Ardından Ö K C tipi Ingenico olacak arkadaşlar. Onun altında haberleşme tipi var. Bizim kasamız seri port üzerinden bağlı olduğu için seri port. Eğer T C P ile bağlı bağlarsanız burayı T C P seçmeniz gerekiyor Ethernet'le. E, T C P ile seçmeniz durumunda kasanın I P numarasını buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Port default yedi bin beş yüz olarak geliyor. Değiştirmemenizi öneririm. Seri port üzerinden bağlantı yapacak olduğunuzda da COM port ayarlarının altında sadece hangi port olduğunu seçeceksiniz buradan. Aşağıdaki baud rate, parity gibi durumları değiştirmenize gerek yok. Bizimki az önce baktığımızda e, COM üçtü. Ben de burada COM üçü seçtim. Burada bağlantı tipi seri port dedim. E, ondan sonraki etkin parametremiz banka yüklü mü diyor arkadaşlar. Eğer yazar kasanın üzerinde bir banka uygulaması varsa bu parametre kesinlikle evet olmalı arkadaşlar. Yoksa hayır diyorsunuz. Ee, sonrasında arkadaşlar açık hesap ödeme no dediğimiz bir kavram var burada. Ben buraya üç demişim. Ee, neden üç dedim? Şimdi arkadaşlar e, bazı müşteri lokasyonlarında e, açık hesap işlemler oluyor. Müşteri geliyor, işte alışverişini yapıyor. E, hesabını sonra ödemek koşuluyla e, yazar kasa fişini alıyor ve gidiyor. E, ama fiş de kesiliyor. E, o lokasyonda o kasadan Z raporu aldığınızda gün sonu işte nakit şu kadar, kredi bu kadar, Akbank bu kadar dediğinizde bir de arkadaşlar yazar kasa size e, açık hesap veya veresiye de şu kadar diyor. Yani ben burada üçe tanımladım ama siz bunu ona da tanımlayabilirsiniz veya diğer ödeme cinslerinde de tanımlayabilirsiniz. Önemli olan burada hangi ödeme cinsine bağladıysanız arkadaşlar burada da o ödeme indeksini belirtmeniz gerekiyor. Şimdi bizim ödeme tipimizde nakit, İş Bankası, veresiye, ticket, Sodexo var. Ee, şimdi arkadaşlar geri geliyorum. Onun altında da e, açık hesap yazar kasa fişinde ödeme ismi diyor. Burada ödeme ismi derseniz arkadaşlar cariye yapmış olduğunuz açık hesap satışlarında fişin dibinde e, şuradaki ödeme tipinde ne yazıyorsa o yazacaktır. Veresiye, açık hesap gibi. Burada ne belirtirseniz fişin dibinde o çıkacak.
E, fakat burada e, müşterinin isminin de çıkmasını isteyebilirsiniz veya onun vergi numarasının çıkmasını isteyebilirsiniz veya kodunun çıkmasını isteyebilirseniz buradan parametreyi ona göre düzenlediğinizde, mesela burayı ünvan yaptığınızda e, burada veresiye yerine hangi cariyi seçtiyseniz onun ismi fişin dibinde yazacaktır arkadaşlar. Bu da bu tip işlemlerde kullanılan yaygın bir metot. Ee, şimdi örnekleme bölümüne geldiğimizde daha rahat anlayacaksınız. Onun altında fiş limiti dediğimiz kavram var. Bu da arkadaşlar maliyenin belirlemiş olduğu bir fiş limiti var. Buraya o fiş limitini giriyorsunuz. Fakat sadece buraya girmekle kalmayıp yazar kasa üzerinden de fiş limitini aynı şekilde ayarlamanız gerekiyor. Buraya fiş limitini bin dört yüz girip yazar kasanın üstünde beş yüz kalırsa e, o zaman gene bir kıymeti olmayacaktır. Buna da dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Yani yazar kasa üstünden belirttiğiniz mali fiş limitini aynı zamanda yazar kasaya aynı zamanda buraya da belirtiyorsunuz. Evet. Onun iki altında fiş verilmeyecek ödemeler diyor. üç virgül dört yazmışım buraya arkadaşlar örnek olarak. Bu ne işe yarıyor? Bazı müşteri lokasyonlarında da bazı ödeme tiplerine arkadaşlar fiş verilmek istenmiyor. Örnek olarak Ticket veya Sodexo veya işte Sadakat Kart uygulaması veya başka veya başka gibi şekil, değişik değişik çeşitlendirmeler yapılabilir. Yani bir ödeme cinsi seçildiğinde o ödeme cinsine bağlı yazar kasada bir işlem oluşmamasını istiyorsanız buraya arkadaşlar yazar kasa bölümüne fiş verilmeyecek ödemeler. Bakın ben Sodexo ve Ticket'a fiş verilmeyecek dedim. dört ve beş olarak görünüyor şu an. Ee, yazar kasa bölümüne geldiğimde de burayı da dört ve beş yapıyorum. O zaman dört ve beş nolu ödemeleri seçtiğimde kasa fiş vermeyecektir arkadaşlar. Evet. Burası bu kadar. Bir de ek olarak Communicator sekmesinde iki parametremiz var. Bu videoda buna da değinmek istiyorum tekrar. Burada mali fiş seri numarası dediğimiz bir bölüm var arkadaşlar. Bir de aşağıda mali fişler ayrılsın diye bir bölüm var. Bu ne işe yarıyor? Eğer e, yazar kasadan kesilen fişlerle ilgili evrakların mikroda ayrı serilerde takip edilmesini istiyorsanız, biz yazar kasadan çıkan fişleri mikroda ayrı serilerde görelim gibi bir talep olursa, ki genelde oluşuyor bu. E, buradan e, mali fişler ayrılsın evet, mali fiş seri numarası da buna göre düzenliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ayarlarımızı tamamlayıp sonrasında kaydet diyoruz arkadaşlar. Eğer doğru seri port numarasını, doğru I P numarasını verdiyseniz, kasanızın kablosu takılıysa, e, yıllık üyelik ücretini ödediyseniz, e, ortam koşulları, e, yerindeyse arkadaşlar, açıkçası yazar kasanın bağlantısı bu kadar. Sonrasında arkadaşlar programı çalıştırdığınızda Program aşağıda toolbar'da da gördüğünüz gibi Bar Ingenico adı altında bir senkronizasyon programını da e, açıldığında otomatik olarak açar arkadaşlar. E, bu uygulama BarShop programıyla e, yazar kasa arasındaki iletişimi sağlayan e, uygulamadır. Bunu kapatmamanız gerekiyor veya kapalı durumsaysa da açmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar en basitinden e, bir satış yapalım. E, buradan nakit tuşuna basalım. Şimdi e, buraya geldiğimizde, evet, buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi şu an bir bip sesi e, çıktı. İlk fişi gönderdiğinizde sistemle yazar kasa arasında bir eşleşme sağlanır. Bip sesini duyuyorsanız arkadaşlar bağlantınız e, yani kablosal ve iletişimsel anlamda tamamlanmıştır. Eğer bir bip sesi alamıyorsanız arkadaşlar e, o zaman iletişiminizde bir problem vardır. Gördüğünüz gibi şu an yazar kasadan fiş çıktı nakit olarak, e, işlem tamamlandı. E, bu pencere otomatikte kayboluyor aslında fiş kesildiğinde ama burada farklı pencerelere geçtiğimiz için e, buradan gizle deyip bunu aşağı alabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir kredi satışı yapmayı deneyelim. Nakit satışı yaptık. Gene bir şey satıyorum. Buradan Visa tuşuna basıyorum arkadaşlar. Evet diyorum. Tekrar yazar kasa gördüğünüz gibi e, açıyorum hemen. Etkileşime geçiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi e, gördüğünüz gibi kartı okutunuz elli kuruş diyor. E, ben kartı okutmayacağım. Buradan kartı takıyorsunuz. Şifrenizi girip onaylama işlemine bastığınızda arkadaşlar o fişte ona göre otomatik olarak çıkıyor. Şimdi şuradan bir deneyelim. Kasamızı siz daha rahat göresiniz diye dik konuma aldım. O yüzden kartı geçemiyorum muhtemelen. Kart okuyucusundan bir deneyelim. Evet. Bu işlem bu şekilde oluyor e, kredi kartı ödemelerinde. Eğer işte şifre girişinde bakiye limitinde bir yetersizlik gibi bir şey olursa sistem size tekrar kredi kartı ile ödeme işlemi başarısız, tekrar denemek ister misiniz diye sorar. Buradan evet deyip başka bir kart takıp tekrar deneyebilirsiniz. Veya buradan iptal dediğinizde arkadaşlar yazar kasadan aynı şekilde fişi iptal eder. Evet. Gördüğünüz gibi arka planda da fişimiz şu an kapanmadı. O şekilde duruyor. Ee, şimdi bunu da nakit olarak kapatalım. Evet. Şimdi arkadaşlar fiş otomatik kapandı işlem başarılı olduğu için. Şimdi parçalı ödeme dediğimiz bir işlem var. Burada biliyorsunuz zaten ödeme bölümüne gelip işte bunun on beş kuruşu nakit, e, kalanı kredi kartı şeklinde bir düzenleme yapıp bunu kaydet dediğinizde gene yazar kasa otomatik olarak aksiyona geçer, ürünleri satar, nakit ödemeyi çıkar ve kartı okutunuz otuz beş kuruş gördüğünüz gibi ekrana gelir. Kartı takıp, e, Ya da şöyle bir şöyle hafif kaldırıp kartı bir takalım. Evet, gördüğünüz gibi lütfen bekleyiniz dedi. İşte banka uygulamasına göre işte hemen şifre de sorabilir. Farklı şeyler de sorabilir. İşte burada bu, bu şekilde ayarlandığı için böyle soruyor. İşte şifremi giriyorum şimdi bakın. kırk beş şifremi girdim. Ee, arkadaşlar bir onay kodu geldi. Kartı çıkarınız dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, İş Bankası silibini bastı. Şimdi üye iş yeri, yani kopya silibini basmamı istiyor benden. Ona da bastım. Onu da okudu. Gördüğünüz gibi kredi kartlı işlemi de aslında tamamlamış oldu sistemimiz. Evet. Şimdi arkadaşlar e, parçalı ödeme, kredi kartı, nakit satışı da yaptık. Şimdi e, cari satışta deneyelim arkadaşlar. Şimdi bir cari seçiyorum buradan. E, buradan Önder Özbey dedim. Herhangi bir cariyi seçtim. Buradan e, ürünü okuttum. Buradan nakit dediğimde normal bir şekilde standart işlemi yapıp e, evet, işlemi tamamladı arkadaşlar. Gene bir cari seçiyorum. Bu sefer açık hesabı atıp az önce parametrelerde bahsetmiş olduğum konuya değineceğim arkadaşlar. Şimdi Önder Özbey'i seçtim. elli kuruş. E, cari hesabı aktar dedim. Evet dedim. Bilgi fişi istemiyorum dedim. İşte yazar kasa fişi basılacak mı diyor. Evet diyorum. Evet dediğimde arkadaşlar e, fişi yazdırır. Bakın fişin dibinde gördüğünüz gibi Önder Özbey yazıyor. Şöyle göstereyim. Önder Özbey. Yani ne yaptı? Az önceki parametremize bağlı olarak e, cari ünvanı dediğimiz için buraya Önder Özbey yazdı. Ama parametreler bölümüne girip oraya ödeme ismini yazıyor olsaydık bu sefer de açık hesap yazacak ol-, yazıyor olacaktı. Yani, e, burası, e, sizin istediğiniz şekilde müşterinin talepleri doğrultusunda şekillenebilecek bir durumda arkadaşlar. Cari ünvan dedim. Bakın buraya ödeme ismi deyip aynı kombinasyonu tekrar gerçekleştirdiğimde bu sefer orada veresiye yazacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi, e, üyelik işlemlerinin olduğu, işte kooperatif olabilir, lokaller olabilir, dernekler olabilir, işte, e, site içi işlemler olabilir gibi gibi yerler olduğunda ve buralarda işte üyeler, e, Önce alışverişi yapıp daha sonra cari hesaba mahsup işlemler döndürüyorlarsa belge kesme zorunluluğu da olduğu için arkadaşlar buralarda bu tip önerilerle müşterinin işini e, rahat bir şekilde çözüp durumu daha anlaşılabilir bir e, hale bindirebilirsiniz. Daha kontrollü bir duruma getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi tekrar müşteriyi seçtim. Önder Özbey dedim. Evet. Ondan sonra ürünü sattım. Gene cari hesabı dedim. Evet dedim. İşte bilgi fişine hayır diyorum. Fiş basılacak mı? Evet dedim. Şimdi arkadaşlar e, tekrar yazar kasa ekranına döndüğümüzde bakın. Gene fiş basılıyor. Şimdi gördüğünüz gibi fişin altında az önce Önder Özbey yazıyordu. Şimdi de veresiye yazıyor. Ee, arkadaşlar. Veresiye yazıyor. Gördüğünüz gibi. O, o da bu işleme yarıyor. Umarım anlatabilmişimdir. E, durumu izah edebilmişimdir. E, bu tip durumlar olduğunda e, telefonla beni arayıp e, durumu anlatıp benden de yardım alabilirsiniz. E, yani ne şekilde olması gerektiği veya nasıl konfigüre edilmesi gerektiği ile ilgili seve seve yardımcı olurum arkadaşlar. Şimdi e, cariye yapılan satışları gördük. E, normal satışları gördük. Yazar kasamızdan kredi kartı satış yaptık. Nakit satış yaptık. Şimdi bir de arkadaşlar tahsilat işlemlerimiz var. Tahsilat işlemi dediğimizde işte Önder Özbey'i seçtim. Buradan tahsilat dedim. Müşteri geldi burada. İşte açık hesap çalışıyorsunuz. Daha önce kesmiş olduğunuz bir fatura var. Bu faturaya bağlı bir tahsilat yapmak istiyorsunuz. Buradan adamın vermiş olduğu ücreti girip buradan sakla tuşuna bastığınızda arkadaşlar program size e, fatura karşılığı mı avans mı der. Fatura karşılığı dediğimizde faturanın numarasını ister bizden. Atıyorum bin beş yüz yirmi beş nolu fatura diyebiliriz. Bu şekilde dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi yazar kasadan e, gene bir e, cari hesap tahsilat makbuzu şeklinde bir bilgi fişi bastırır. Buraya müşterinin imzası, kişinin imzası alınarak e, yapılan tahsilatta yazar kasa üzerinden kayıt altına alınabilir arkadaşlar. Evet. Yani bu siz gene size ne sağlar? Gün sonu yazar kasadan Z raporu aldığınızda işte tahsilatından tutun, e, satışından her türlü işlemin Z raporunda karşılığını görebilme olanağı sağlar. Yani e, bence önemli bir özellik diye düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar gene aynı bölümden fatura kesmeden nakit avans şeklinde, yani bir şey sat, sattı müşteriniz. E, ön ödeme alacak ama henüz daha faturası gelmedi. Bunu da arkadaşlar tahsilat bölümünden gene buraya ilgili tutarı girip arkadaşlar buradan sakla dediğinizde avans diyebilirsiniz arkadaşlar. Avans dediğinizde ne yapar? Bu sefer de e, çıkacak olan belgeyi avans belgesi olarak bastırır. Burada aynı şekilde arkadaşlar İş Bankası'nı seçtiğinizde Nakit tahsilat olarak. Yazar kasa üzerinde e, gene e, kredi kartı yani banka uygulaması aktif hale gelip kredi kartını e, kredi kartı tahsilatı şeklinde yazar kasadan çekebiliyor oluyorsunuz arkadaşlar. Onu da yapalım. E, Önder Özbey'i seçtim. Tahsilat dedim. Bu sefer İş Bankası'na bir değer girdim. Buradan sakla dedim arkadaşlar. İşte avans olarak diyorum. Bu sefer buraya geldiğimde arkadaşlar yazar kasa ekranında gördüğünüz gibi şu an birazdan göreceksiniz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, kartı okutunuz. Avans bir lira kredi kartı şeklinde e, çıkacaktır. Ben buradan bunu iptal ediyorum. Evet. İşlem başarısız. Tekrar denemeyeceğim. Evet. Bakiyesi yetmedi kabul ediyorum. Ve işlem başarısız bir şekilde e, bu şekilde de tahsilatı alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunu da anlattıktan sonra aynı işlemi arkadaşlar fatura içinde yapabiliyorsunuz. Yani bir fatura kesmek istediğinizde e, bu konunun ayrıntısına, faturanın ayrıntısına çok girmeyeceğim. Çünkü bunun için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü e-arşiv, e-fatura, normal fatura ve yazar kasa Ingenico üzerinden ilişkilerin olduğu ayrı bir video yapacağım. Bu konunun ayrıntısına orada değineceğim. Size bir de burada bu videoda ek olarak anlatmak istediğim arkadaşlar, yazar kasa üzerinden e, mali raporlar dediğimiz bölüm var. E, yani yazar kasa üzerinden işte parama yükleme, yüklemesinden, X raporundan, Z raporundan, işte iki tarih arası veya iki Z numara arası raporlardan bunların hepsini buradan alabiliyorsunuz. Mesela ben şimdi bir Z raporu almak istediğimde buradan Z raporu deyip tamamla tuşuna bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi yazar kasa üzerinde bir etkileşim oluşuyor ve yazar kasa bize otomatik olarak Z raporunu veriyor arkadaşlar. Yani yazar kasadan alacağınız raporları da e, bu Bar Ingenico programı üzerinden mali raporlar bölümünden buradaki bütün raporları alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, dediğim gibi Z raporu çıkıyor. Bekliyor uygulamamız. Evet, şunu şöyle kaldıralım. Bir gün sonu alacak sanırım. Gün sonunu alıyor. Evet. Gün sonu da aldı. Evet, parametre yüklüyor falan filan derken ee, bekleyelim. Sabırlı olalım. Bunu tabi yazar kasa üstünden de alabiliyorsunuz ama işte son fişin kopyası, e, Buna benzer şeyler gibi işlemler olduğunda buradan e, o işlemleri de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Z raporu çok değil ama mesela son kopya, son fişin kopyası, fişten fişe rapor, işte banka parametresini yükle, bankanın gün sonu veya iki Z arası rapor, iki tarih arası fiş numarası rapor e, gibi gibi raporlar alabiliyorsunuz. Bunun bir yanında arkadaşlar tuş takımı dediğimiz bölüm var. Bu da yazar kasanın üzerindeki tuş takımının e, yazılım versiyonudur arkadaşlar. Buradan da e, işte fişin takılması durumunda, bilmem ne olması durumunda, yani e, bazı sıra dışı nedenler oluştuğunda buradan fiş iptalinden fişi kapatmaya kadar her türlü işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, bu entegrasyon için oluşturduğumuz videoda e, sanırım bu, bu kadar konu yeter gibime geliyor. Dediğim gibi e-fatura, e-arşiv ve fatura işlemleri de Ingenico ile arasındaki entegrasyonun nasıl olacağı şeklinde bir video daha e, oluşturup e, o şekilde tamamlayacağız. Ingenico ile ilgili ekstra olarak bir de kurye entegrasyonumuz var arkadaşlar. Onun için de farklı bir video alıp sizlerin istifadesine sunacağız. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle.